T H'ı bulduk. İkinci T H'ımız. Şöyle göstereyim. Kutu akşam açılmış. Şimdi geldik başına, hemen iki tane bir model bulduk. Diğer modelleri de kontrol edeceğim. Önümde sepet bayağı dolu. Saat sabah dokuz olduğu için dün akşam da sekiz dokuz gibi açmışlar zaten. Hemen iki tane model zaten arasından ayıkladım. Şöyle M iki, B M iki bin yirmi üç M iki buldum. Bir tane de Integra buldum. Ama burada muhtemelen kutunun T H'ı da burada. S T H çıkarma, yani S T H çıkarma şansımız orada. Kutunun T H'ını çıkarma ihtimali, bakın burada Toyota'lar falan. Yer soruyorsanız İncek arkadaş. İncek'teki Migros. Ee, buraya gelmemişti. Bir tane arkadaş kasanın arkasından vermişti ya. Daha da Sevkar geldi diye bana mesaj attı. Uçar, uçarak geldim mesaj attı. Mazda R X sekiz aldığımız modeller bunlar. Yani ben almadığım bir model arıyorum da. Cruiser, Street böyle yerlere koymuşlar. Bakın şu Dodge. Bunların hepsini aldık zaten. Aynı kutular geliyor, aynı modeller geliyor ama şu neymiş? Mustang ne bir şey. Ha, değişik arabaymış. Yürüyen uçak.
Yürüyen uçak.
Aa, Scania. Fire Truck. Bunlar şöyle. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu arada Hot Wheels yerine Matchbox'tan ilerliyoruz. Tesla model var. Tesla'nın diğer modeli var. Matchbox yerine şey Hot Wheels yerine Matchbox'tan ilerliyoruz şu an. Hot Wheels'ta çok model çıkaramadık nedense. Şöyle sol tarafa doğru yığıyorum ki yeni modeller üst üste karışmasın diye. Çünkü aradan güzel bir modelin kaçması çok şey gidiyor. Bunda kararsız kaldım da benim buna benzer bir tane şeyim var ya. Jeep'im var, aynı onunla aynı duruyor. Şöyle dursun. Lexus. Bizi var ya Migros bu sefer gerçekten. Aha bulduk işte. Gördün mü? T H. Şöyle göstereyim. T H'ı bulduk. Şöyle. Pedal Driver'ın T H'ı. Bu modele dikkat edin. Şöyle hemen yanına ekleyelim. Devam edelim. Şöyle incelemeye. Ha, bu arada ona da Pedal Driver'ın bu kutunun içer, yani T H modelinin Pedal Driver olduğunu bilmiyordum. <clears throat> Tesadüf falan. Şu modeli herkes çok beğendi. Ben hiç beğenmedim ya. Aşırı gereksiz bir model. Siz zaten bu videoyu izlediğinizde, çünkü üçüncü gün olduğu için bu şunları falan, Porsche'ları falan incelemiş olacaksınız. Bunları aldık hep. Şu bir tane de var ya, şundan bir T H çıkarırsam.
Yok, çıkaramadık. O modeli çok beğendiğim için o modelin T H'ı çıkması benim için güzel olur. Bu süreçler biraz videoyu hızlandırma sürecim var. Şu Supra falan gözümün önünde her yerde var. Nerede ben şunu? Aha, ikinci T H. İki tane T H çıktı. Hı. İkinci T H'ımız. Şöyle göstereyim. İkinci kutunun ikinci T H'ını çıkarttık. Hadi şöyle üç olsun. Aha, üçüncü T H. <laughs> İkinci B M W bulduk. Neymiş? Ford Fiesta diyor. M K iki. Heh. Ne oldu? İlk de T H S T H üçüncü B M W'yi bulduk ya. Neyse sizlere bakıyorum. Üçüncü B M W.
Evet, başarılı bir hunt'tan sonra eve geldik. Birazdan modelleri sizlerle inceleyeceğiz. üç tane T H bulduk. O kadar Migros gezdik ve T H'ın hiçbirini bulamamıştık. Buradaki Migros'ta üç tane birden çıkardık. üç kolye açtıkları için. Hadi gelin incelemeye geçelim. Ekmeği ve yoğurdumu da aldım bu arada. Hadi geçelim.
Evet, yorucu bir hunt'ın sonrasında son bölüme geldik. Aslında bir bölüm daha çıkabilirdi ama bu arkamda görmüş olduğunuz Matchbox'ların serisini farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi Matchbox serisi olarak atacağım onu, bundan sonra gelebilir ya da bundan bir iki video sonra gelebilir. Harici içinde iki üç tane kafamda bir proje var. Kafamdaki projenin araçları olarak kullanacağım. Ama bu bölümde, bu son bölümümüzde efsane araçlardan yine incelemeye devam edeceğiz. Bunlar neler? Ultra Hot serisi. Normalde Ultra Hot serisi sekiz araçtan oluşuyor. Ama ben bu sekiz aracın sekizini de almak istemedim. üç tane T H'ımız var. Sizler için üç tane T H bulduk. Şöyle iki tane farklı model. Diğer bir tanesi de aynı model. Bunun arkasında ne varmış? Arkasında da şöyle etiket yapışıyor. Bu arada bunun bilgilendirmesini vereyim. Böyle sağında solunda araçlarınızın şöyle yakından göstereyim. Kartonetlerinin arkasında bazen L C Waikiki şöyle şu yanlarına, şu üstüne kartonetin şu köşelerine falan koyuyor. Bunları nasıl çıkartırsınız biliyor musunuz? Çok kolay bir yolu var. Eğer böyle cart diye çekersen kardeş,
Yırt onu, yırt yırt.
cart diye de bu kartonete zarar verirsin. Bazı kardeşlerim kartonetle sakladığı için kartoneti yırtmadan ve kartonete zarar vermeden sökmenin yolu fön makinesi. Bildiğin sıcak sıcak.
En sıcak ayarın üç ayarlı oluyor. En sıcak ayarını alacaksın kardeşim. Böyle yakından fön makinesini tutacaksın, tutacaksın, tutacaksın. Çok yakından tutma, böyle böyle hafif buradan tut. Isıt burayı. Isıttığında yavaş yavaş köşesinden söke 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 çıkart. Eğer tam ısınmamışsa tekrardan ısıtmaya devam et. Herhangi bir zararını görmeyeceksin. Bu da size ufak bir bilgilendirme olsun. Yani ben bu şekilde yapıyorum ve gayet memnunum. Hiçbir sorun da yaşamıyorum. Üçüncü bir aracımız da yine e, neymiş? Manga Tuner. Bu genelde herkesin tabiri caizse otistik araç diyorlar bu araçlara ama ben otistik tabirini kullanmaktan hoşlanmıyorum. E, bizim için basık, önden arkadan basık araçlar diye tabir edebiliriz. Bende bunun çok serisi var. Bu Tunet, Tunet diyorlar. Bu Tunet'in aşırı fazla serisi var. Ben çok seviyorum. Bu Silver gördüğünüz gibi köşesinde. Bu Silver seri, bunun da bütün araçları vardı ama tabii ki ben bunu almayı tercih ettim. Sadece Supra'sı yoktu. Bu neymiş? Manga Tuner diye. Kendi Manga Tuner'ıymış. Ama bunun e, Supra'sı olsaydı Supra'sını da alırdım. Arkamda bunun çeşitleri de var. Onları da gösteririz. Hadi birlikte inceleyelim. Hızlıca incelememiz olsun. Bu bölümün son olsun ve sizlere şöyle bir hatırlatma ya da teşekkür mü diyeyim? Teşekkürlerimi sunmak isterim. Neden biliyor musunuz? İlk iki bölümde çok fazla etkileşim aldık. İzlenmeler çok güzel. E, altına yaptığınız yorumlar, bana verdiğiniz destekler bizim büyümemiz açısından e, çok faydalı oldu. Bu konuda hepinize çok teşekkür ederim. Bundan sonraki serilerimde işi daha profesyonelleştirip e, daha sizleri sizlere yönelik veya sizlerin izleyebileceği videolar hazırlamayı düşünüyorum. Arkamda görmüş olduğunuz gibi e, bir sürü aracım var. Aslında bu işe başlarken demiştim ki ya yüz tane aracım atıyorum, yüz tane aracı incelemek zaten yüz gün sürer. Hani bana bir sürü içerik çıkar gibi düşünüyordum. Daha kendi elimdeki malzemeleri incelemeden böyle indirimler falan gelince daha yeni araçları inceledik. Kendi elimizdeki araçları incelemeye fırsatımız olmadı. Yakında inceleyeceğiz ama sizden şöyle bir şey istiyorum. Bu videonun altına altta bırakacağım Instagram adresi üzerinden bir hikaye paylaşacağım yakın zamanda. Bu hikaye üzerinden içerik olacak. Bu içerikte bu arkamda görmüş olduğunuz dolap var ya, o dolabın içerisinde tam yüz tane araç mevcut. O yüz aracın hepsinin bir numarası olacak. birden yüze kadar. Bu bir ve yüz arasında beş tane sayı seçeceğiz. Tesadüfen hangi numaraya geliyorsa her aracın bir rengi olacak. bir yüz arası şey sayısı olacak, bir ile yüz arası. Bu sayılar aracı bizim incelememize yol açacak. Bu da bizim için yeni bir içerik olsun. Eğlenceli olur diye düşünüyorum. Çünkü yani basit bunu alıp böyle açıp incelemek benim pek fazla tarzım olacağını düşünmüyorum. Bu tarz işin içine eğlenceli, heyecanlı şeyler katarsak gayet güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden Instagram'dan takip edip o postun altına, paylaşacağım postun altına yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenip altına yorum atmayı unutmayın. Çok fazla <laughs> konuştum biliyorum ama konuşasım geliyormuş. Böyle kameranın karşısına geçince de konuşmak eğlenceli oluyormuş. Hadi arabaları incelemeye geçelim. Evet, ilk baş T H'larla başlayalım bence ve aradan çıksınlar. Çünkü çok iyi bir model olmadıkları için hemen hızlıca aradan çıkartalım. İki tane aynısından almamın sebebi bir tanesini açıp inceleyeceğiz. Bir tanesi de kapalı bir şekilde bende kalacak.
Pedal driver'ın bize herhangi bir faydası yok. Şöyle bildiğiniz, e, küçükken bizim çocuk çocukken şöyle içinde şeyler olurdu, pedallar olurdu ama ayağımız yere değerdi. Bak bunda ayağımız yere daha değiyor. Böyle iki tane pedal olurdu. Böyle pedalları çevirdik çevirdik. Muhtemelen yapmasındaki, bunu yapmalarındaki amaç o. Şöyle hemen serisinden maket bıçağımızı alalım ve kartonetimizi yırtalım. Evet, içi acıyan arkadaşlarım varsa acımasın çünkü başka mesela bir tane daha T H model göstereyim istiyorsanız. Efsane bir Ford var mesela. O Ford'u bile Ford Focus açtım. Ford Focus'un bu T H, hatta şu ekranınıza hemen yansıtayım. Ford Focus'un T H'ını bile açmışlığımız var. Şöyle arkadaşlar, bu arada T H, S T H nedir diye merak eden arkadaşlarım varsa veya ben bunu bilmiyorum diyen varsa e, şu kartı şuraya kart ekleyeceğim hemen. Bu karta basıp T H ve S T H nedir onları görebilir. Hızlıca geçelim. Herhangi bir esprisi yok. Şöyle çevireyim. Ama jantlar güzel olmuş ha. Jantlar harbi beğendim. Yani çoğu modele koymadıkları jantı bu araca koymuşlar. O da biraz beni şaşırtmadı değil açıkçası. Ön tarafında alüminyum renk. Kırmızı zaten. İç detaylarında altı delik. Önde motor gibi bir motor yapmaya çalışmışlar. Bence bu Dom'un arabasının önündeki motor var ya, herhalde ona benzetmeye çalışmışlar. Ama normalde aa, T H'ın şeyi var bak şurada köşede. Normalde T H'ların şöyle biraz yakınlaştırayım istiyorsanız. Normalde T H'ların bak şöyle ışıkta görünüyor, gördün mü? T H'ların böyle üzerinde de, aracın üzerinde de amblemler olur. Tamam, kartonet de olur okey ama aracın üzerinde de amblemler oluyordu. Bunu da böyle saklı koymuşlar. Bak bu hoşuma gitti. Şöyle baktığında böyle parlayınca görünüyor. Arkasında da herhangi bir detay yok. Altında da herhangi değişik bir detay yok. Bu diğer modeli açmayacağım. Bu modeli açmayacağım. Şöyle size göstereceğim. Çünkü bundan bir tane var. Bir tane olduğu için açmayı düşünmüyorum. Şöyle altında T H logosunu görebiliyoruz. Bu araç neymiş? Mail It It. Yani bunların uydurdukları, Hot Wheels'ın kendi uydurduğu lisanssız bir araç. Şöyle önünde inceleyelim. Motor falan görünüyor. Rengi değişik. Bu bizim şeyin rengine benziyor. Supra'nın rengine benziyor. İçinde şöyle yukarıdan inceleyelim. Herhangi bir esprisi olan bir araç değil ama T H olduğu için ve koleksiyonda bulunsun diye aldım. Şöyle kameramızı hop. Evet. Şöyle arkada dursunmuş. Köşede dursun. Çünkü çok fazla görünmeyecek. Bu da kartonetli hali. Bunları geçtim. Şimdi T H, S T H olayını bitirdik. Hemen serimize başlamadan önce biraz daha şöyle büyüteyim. Silver Series Tuner Tuner e, araç. Kendi araçları muhtemelen Manga Tuner diye geçiyor. Şöyle kartoneti. Bu aracın kartoneti çok hoş bu arada. Burada böyle Çince herhalde Çince bir yazı var. Tuner Tuner diye geçiyor. Bu serimizin diğer araçları nelermiş? Şöyle yakınlaştıralım ve inceleyelim. Volkswagen M K bir, Golf M K bir. Buna denk gelsem kesin alırdım. E, Dodge Charger alırdım. E, bunu almazdım. Bu vardı zaten ama bunlara denk gelmedim. E, bunu sırf bunu zaten örnek için aldım ama Supra'sını ve M K birini görseydim kesinlikle alırdım. Bu arada bu Dodge Charger'ı var bende.
E, onu da başka bir videoda denk gelirse inceleriz. Bu aracın markası herhangi bir markası olmadığını düşünüyorum. Eğer sizin benzettiğiniz bir araç varsa ya da biliyorsanız, aracın markasını biliyorsanız tabii ki de yorumlarda bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Öyle yani her şeyi bilmek zorunda değiliz. Ee, o yüzden sizler bizlerden daha iyi biliyorsanız bize söylersiniz ve bizler de öğrenmiş oluruz. Ön detaylarımızda bir boşluk var. Farlarımız içeride böyle kabartma şeklinde yapmışlar. Alt çamurluğumuz mevcut. Jantlarımız klasik jantlar. Gulf detayını, kapıdaki gulf detayını görebiliyoruz. Bu arabanın esprisi neydi? Şöyle koyduğumuzda normal bir aracın önünden ve arkasından böyle sağlı ve sollu bastırmış olmasıydı. Bu arabanın esprisi bu arkadaşlar. Yani başka bir esprisi yok. Ama şu arkasındaki egzoz detayları harbi tam bir J D M havası katmış. J D M'ciler bunu beğendi. Egzozlarımız da siyah ama böyle var ya, bu egzozları krom renginde yapsalardı çok güzel olurdu. Arka detay olarak stopları böyle ortasından beyaz bir şeritle geçirerek yapmışlar. Turuncu ve mavi detaylar var. Gulf detayları tabi bilirsiniz. Bu gulf detayını çoğu araçta kullanıyorlar. Alt detaylarımızda da mavi kullanmışlar. Şöyle beyaz, turuncu ve mavi. Hoş bir araç. Ben bu tunet, yani bu basık araçları çok seviyorum. O yüzden koleksiyonumda yer almasını istiyorum. Ama çoğu arkadaş bu araçlarla dalga geçiyor. Abi şöyle falan filan diye. Ama bizler seviyoruz tabii ki. Ultra Hot serisi. Ultra Hot serisini çok fazla beğendiğim bir seri değil. Çok fazla böyle tercih edilebilecek bir seri olduğunu veya çok fazla tutulacak bir seri olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu sadece üç modelini öyle inceleyelim. Çünkü Ultra Hot diyor. Acaba ne bir, ne tür bir farkı olduğunu merak ettiğim için aldım. Aslında sırf merakımda bir tane aracını alacaktım. Şu Honda'yı alacaktım. Ama almışken Escort'ta şu Porsche'u da beğendim. İlk araç ne olsun? C R X ile başlayalım. Şöyle ilk aracımız C R X, altından açalım. Hop. Hop. Arkadaşlar kartonetleri açın arabaların ya. Böyle hani çok R L C olmadığı sürece ya da ne bileyim Elite altmış dört olmadığı sürece kardeşim açın ya. Şu araçları şu kartonetleriyle saklamayın. Niye diye sorarsan kardeşim sen şu arabaya para veriyorsun. Kartonete para vermiyorsun ki. Benden size öneri. Regular serisinde bende üç dört tane rengi var diye hatırlıyorum. Hatta birazdan onları da çıkartayım, sizlere göstereyim. Ön detaylarımızda tabii ki farlarımız sticker'dan alt, mesela şu alt ızgara detayları çok hoşuma gitti. Amblemini koymuşlar. Böyle üstüne ufak bir dekal yerleştirmişler. Bu Ultra Hots'ın hangi detayı dikkat çekiyor diyorsanız bence jantlar dikkat çekiyor. Çünkü diğer bütün araçlarda yani sekiz tane aracı varsa şöyle göstereyim kaç aracı olduğunu şu köşesinden göstereyim. sekiz aracı varsa sekiz aracın da jantları böyle değişik tepsiye benziyor ya. O kapağını koymuşlar. Alt marşpiyerimizin üzerinde Hot Wheels yazısı var. Yan dekallerde böyle karışık bir dekal var. Yani dekal yapıyorsam bence bu kadar karışık yapmamalıydı diye düşünüyorum. Ama arkaya detaylarımızı koymuşlar. Arka detaylarında C R X yazısını görebiliyoruz. Honda amblemi çok hoş görünüyor. Stop detaylarımız koyulmuş ama ufak egzoz detayını da unutmamışlar. Şöyle içini inceleyelim. İçinde de herhangi bir detay yok. Klasik koltuk direksiyon.
Altlarını her arabanın göstermeye ihtiyaç duymuyorum. Çünkü altında herhangi bir esprisi olan bir araç olsaydı. Bak bu kırk yedinci haftada üretilmiş az önceki araçtan. Şundan mıydı bakayım? Aynen bakın. Bu iki bin yirmi dördün kırk altıncı haftasında T kırk altı. Bunun da herhangi bir şey, bunun da bir videosu vardı, shorts videosu. Hatta şu ufak bir kartını ekleyeyim, onu da izleyin. Bayağı bilgilendirici bir detay. Bu da kırk yedinci haftasında. Bu da bunlar daha sonra üretilmiş. Geçtik C R X. Rengin çok hoşuma gitti bu arada. Bu, bu tarz pembe mor araçları çok beğeniyorum. Yani şöyle yeşil sarıdansa pembe morları daha çok beğeniyorum. Ford Escort yetmiş model Escort. Şöyle altından hızlıca hop açalım. Hemen aracımızda hadi çıkarttık, çıkartalım. Evet. Bu arabayı aslında e, almayacaktım ama böyle elime alınca dedim ki benim bu arabayı almam lazım. Niye? Detayları güzel, aracın rengi güzel, altın sarısı. Tam, tam bir Arap drift. Böyle el freni çekeceğim böyle vuuu. Tam bir Arap drift arabası. Ön detaylarında şöyle plastik bir koruma gibi bir şey yapmışlar. Normalde burada e, böyle Tofaşlara ne marka koyuyor? Hella Hella. Hella böyle önlere şöyle hellalar koyuyorlar. Böyle korna markası aslında ama acaba yukarıda koydukları da mı Hella, onu bilmiyorum. Böyle hellalar görünüyor. Aslında var ya, buraya hella koy-, koysalarmış çok güzel olurmuş. Far detaylarımız ve ön ızgara detaylarımız çok hoş olmuş. Neden biliyor musunuz? Yani sürekli tekrarlamaya gerek yok aslında. Hot Wheels ön farlara fazla özenmiyor. Sadece yapıyor geçiyor ve çoğu zaman da yapmıyor. Ama bu aracı ön detaylarını çok hoş yapmışlar. Böyle farların etrafındaki beyaz çizgiler çok hoş görünüyor. Alta sinyalleri koymuşlar. Yana geçtiğimizde bak mesela bu araçta az önceki araç gibi karışık bir dekal örgüsü yok. Ford detayı hemen dikkatimizi çekiyor. Escort yazımızı koymuşlar. Alttan böyle bir beyaz çizgiler geçiyor. Herhalde bu Ultra Hots'ın diğer aracı incelediğimizde fark edebiliriz. Benim düşüncem Ultra Hot serisinin her aracın dekali bu alev dekali gibi, böyle hani alttan böyle alevler fışkırıyor ya. Alev detayını muhtemelen hepsinin farklı renk yapmaları diye düşünüyorum. Bakın jantlar da aynı. Arkaya Hot Wheels detayını koymuş. Ama bu aracın içi çok hoş ha. Bak bu aracın içine bak. Bir de sağ direksiyon ha. Escort sağ direksiyon yapmışlar. Abi görüyor musun? Bak içini komple alüminyumdan yapmışlar. Çok hoş bir detay. Daha önce hiçbir Hot Wheels'ta şu ana kadar incelediğimin hiçbir Hot Wheels'ta karşılaşmadım, karşılaşmamıştım. Bu detay, bu detay bayağı hoşuma gitti. Arka detaylarımız ufak tefek detaylar koyulmuş. Stop detaylar üç renk şeklinde. Bence bu setin eğer diğer araçlarında bu iç detaylar yoksa bir numaralı aracı bu olmalı diye düşünüyorum. Diğer ve son aracımız, bu videonun son aracı Porsche. Porsche üç yüz elli altı Outlaw. Eski model, bayağı eski model bir araç. Bu arada bunları normalde Hot Wheels şu altına koyuyordu. Bu sefer şu sollara yazmış. Herhalde bunun da farkı bu. Kartonetlerin hepsinin aynı olduğu için kartonetlerini gösterme ihtiyacı duymadım. Direkt araca odaklanalım diye. Aa, elimi kestim.
Neyse, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Hayır hayır yok bir şey yok. Öyle mi? Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bu arada maket bıçağını bir gün zaten hep düşünüyordum, biliyor musun? Bir gün şu maket bıçağını şöyle açarken ucu hep bana gelecek diye. Bu sefer geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Siz maket bıçağını düzgün kullanın. Bak geldi burayı. Kanattı. Neyse, bir şey olmaz. Şu sarı detaylar direkt bu araçta dikkatimi çeken ilk noktaydı. Ne oldu hakkında bir fikrim yok ama hemen araştıracağım. Bu gerçek haline koyacağım. Sarı detaylar zaten gerçek haline koyduğumuzda ortaya çıkacak. Bakın bir araçta daha karşımıza çıkmıştı. Bu Mustang'de karşımıza çıkmıştı. Bunu da depo kapağını plastikten yapmışlar ve bu kaputu direkt delmişler. Bu kalorifer ızgarası detayı çok araçta rastlayamayacağımız bir detay. Farlarımızın altında sinyaller var. Bir de altta şöyle iki tane ızgara koyulmuş. Porsche amblemi de eklenmeyi unutmamış. Evet, gördüğünüz gibi jantlar da yine aynı. Bakın bunda da dediğim gibi muhtemelen tezim yanlış çıkmayacak. Diğer araçları da inceleyeceğim. Muhtemelen söylediğim gibi bu alt beyaz. Mesela bunun da altı beyaz, üstü sarı. Porsche yazısını koymuşlar ama şurada şöyle bir ufak bir egzoz mu acaba? Bakayım, yok, egzoz da var. Neymiş acaba bu? Böyle iki tane bir delik var. Acaba ne işe yarıyor şu köşedeki? Eğer bilen varsa yorumlara belirtsin. Alt detaylarında herhangi bir detay yok. Arka detayımız güzel olmuş. Arkadan böyle baktığında biraz Vosvos'a da benziyor. Porsche yazısını görebiliyoruz. İç detaylarımızda herhangi bir detayımız yok. Sadece şu arkadaki kelebek camına şöyle ufak bir tırtık yapmışlar. Evet dostlar, araçların yakından incelemesi bitti. Bu videonun da sonuna gelirken kanala abone olup videoyu beğenip altına yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videonun içeriğinde Matchbox inceleyeceğiz. Hot Wheels'ların yanına Matchbox'ları karıştırmak istemedim. Mesela B M W M iki. Bu aracı inceleyeceğiz. O yüzden kaç tane var? Ondan da bayağı var. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.